Allah aynı anda her yerde nasıl var olabilir? Allah doğmamış ve doğrulmamış olmasını anlayamıyorum. Allah aynı anda her yeri nasıl görebiliyor? Bu tür soruların cevabı esasen uzundur. Ancak Rabbimiz ile ilgili akla gelebilecek bu tür sorular için kısa ve basitçe genel bir cevap vereceğiz. Bir harf düşünelim. Harfimiz A olsun. Yanında da B, C ve D harfleri olsun. A harfinin aklı olsa ve sorsa, acaba beni çizen B'ye benziyor mu? Yoksa C gibi midir dese, kendisini çizen insanı anlama ve tanıma açısından ne kadar zayıf kalır? Bir insan eli ile üç parça çizgi ile çizilmiş olan A harfi, kendisini çizen trilyonlarca hücreye sahip insanı hiç kavrayabilir mi? Acaba bir kıyas yapacak olursak, çizilmiş olan A harfi ile doğmuş olan insan arasında kaç kat fark vardır? Bir harf ile insan arasındaki fark ne kadar ise, doğmamış ve doğrulmamış olan Rabbimiz ile doğmuş olan insan arasında elbette ondan çok daha büyük, hatta sonsuz fark olacaktır. Onun için Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında düşünmek, nasıl olduğunu anlamaya çalışmak hem caiz değildir hem de boşa çabadır. İnsan Cenab-ı Hakk'ın zatını kavrayabilecek düzeyde değildir. Ancak biz Rabbimizi yarattıkları ile, isimleri ile ve sıfatları ile biliriz ve tanırız. Rabbimiz bize kendini nasıl tarif ettiyse öylece inanır ve kabul ederiz.